Meriç ve Tunca nehirlerinde yatak temizliği yapılacak. Edirne Valisi Kürşat Kırbıyık Başkanlığında Edirne İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Devecihan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıda kamu kurum ve kuruluşlarının yatırım programları görüşüldü. Devlet Su İşleri 11. Bölge Müdürü Faruk Yücegök burada yaptığı sunumda Devlet Su İşleri yatırımları hakkında bilgi verdi. Meriç ve Tunca nehirlerinde ıslah çalışması yapılacağını belirtti.
Gerek Meriç'te gerek Tunca'da yapılacak olan bu çalışmalar ihale edilen ve şu anda halihazırda başlanmış devam eden işler kapsamında yatak temizliği de gerçekleştirilecek. Bunun can güvenliğine çok olumlu katkısı olacağını değerlendiriyoruz. Olası taşkınlara yönelik önemli bir tedbir alınmış olacak. Yine Kanal Edirne'de kalan taş tahkimatlı kısımlar yapılacak. Meriç Nehri'nde bulunan o adacıkların kaldırılması sağlanacak. Yani çok olumlu, çok orta ölçekli, büyük ölçekli bir iş. Yaklaşık ihale bedeli 500 milyonluk bir iş ihale edildi ve işler devam ediyor.
Meriç'te Meriç ve Tunca nehirleri ıslahı, sette tahkimatı işimiz var.
Bunun kapsamıyla ilgili bilgi verirseniz.
Bu işimizin kapsamında 12,5 kilometre yatak temizliği, Meriç Nehri'nde sette imalatlarımız, Tunca Nehri'nde sette yükseltilmesi, yine Kanal Edirne'de taş tahkimat işimiz, Kanal Edirne'de bulunan 4 adet köprüde asfalt kaplama ve derz imalatları, yine bu settelerin altında bulunan 7 tane menfez imalatı. Ayrıca 10.000 metre uzunluğunda fore kazık imalatları yapılacak.